Deprem olduğunda bizim Alex buradaydı. Saat 4'tü. 4 gibiydi. 4 gibi de saat. İşte ben işte kalktım. Babam üstünde beton vardı babamın. Annemden abim önceden zaten ölmüştü. İşte geri ne kadar deli gibi bir şey lamba buldum. İşte kazdım, kazdım, kazdım. Baktım dışarıya gidiyor. Alex, Alex dedim, ben sıkıştım orada. Alex dedim. Alex geldi, benim kolumdan tutup çekti. Yani buramdan tuttu çekti beni. Yani arka tarafa geldi, şu buramdan tuttu. Yani insan gibi buramdan tutup çekti. Sen beni kurtardın mı? Oğlum, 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 oğlum. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Alex, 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 Alex.